Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim Ramazan özel kataloğu çıktı. Ramazan ürünleri belli oldu. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Tariş markasından kuru incir var. Tek lokmalık üç yüz gramlık paket on beş doksan. Saffet Abdullah markasından dört yüz gramlık güllaç yirmi dört doksan. Çaykur Altınbaş demlik poşet çay olacak kırk çarpı beş gramlık on üç doksan. Belçika çikolatası kaplı bademli hurma var iki yüz yirmi gramlık yirmi yedi doksan. Karışım şerbet çeşitleri var. Osmanoğlu markası otuz gram paketler dört elli. Kızartılmış kadayıf olacak dört yüz gramlık beş doksan beş. Simbat marka hudri hurma olacak dört yüz gramlık on dört doksan. Muhallebilik kadayıfta olacak Yaşam markasından iki yüz gramlık üç doksan beş. Cevizli kuru baklava üç yüz elli gramlık paket yirmi bir doksan. Buremis ya da Hilal markalarından da güllaç var beş yüz gramlık on altı doksan. Yaş hurma çeşitleri de olacak birçok markadan beş yüz elli gramlık paketler on dokuz doksan. üç yüz mililitrelik gül suyu beş doksan beş. Kalbura bastı tatlı var iki yüz gram iki doksan beş. Kemalpaşa tatlısı var yüz kırk gram üç kırk beş. iki yüz elli gramlık pakette şekerpare üç yirmi. Demir hindi ya da kızılcık şerbetleri olacak bir litrelik yedi doksan beş. Tuzlu, kavrulmuş ya da çiğ fındık çeşitleri var yüz elli gramlık paketler on iki doksan. Simbat Medjool hurmalar üç yüz gramlık yirmi yedi doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. bir litrelik Ramazan şerbetleri üç kırk. Simbat üçü bir yerde hurma var. üç yüz gramlık paket on dokuz doksan. Yine Simbat'tan Mebrum hurmalar var iki yüz elli gramlık on sekiz doksan. Simbat'tan iki yüz elli gramlık kuru kayısı gün kurusu çeşitleri on bir doksan. Jumbo Antep fıstığı var dört yüz gramlık otuz dokuz doksan. Fındık içi de var yüz elli gramlık on iki doksan. yüz elli gramlık ceviz içi yine Simbat marka on üç doksan. Kavrulmuş ya da çiğ seçenekleriyle badem içleri var yüz elli gramlık on dört elli. Simbat marka kuru üzüm de var beş yüz gramlık dokuz doksan beş. Buğday nişastası olacak iki yüz gramlık üç elli. Evet arkadaşlar, BİM marketlerde Ramazan özel ürünler gelmeye başladı. Birçok markete de bu hafta içinde gelmiş olacak. Ramazan boyunca devam edecek bu fiyatlar ve ürünler. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.